Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Trabzon Çağlayan'daki kurban pazarındayız. Burada son durum ne? Fiyatlar ne durumda? Gelin hep birlikte izleyelim.
Sen de ver ona fiyat.
Ama değerinde ver.
Ver.
Düşük verirsen bak ben pazarlık yapmam ha.
Azdır. Dur.
Düşük verme bak.
Hele bir dur bakayım sen ya.
Tut. Tut bir kere el ele tutun hadi.
Yani senin verdiğin paraya ben ne diyeyim anladın mı? O çok dedim.
Tut şapkamı tut, darlatacak gibi.
Fazla, fazla dedim tabii.
Bunlar beni darlatacak gibi geliyor bana.
Yok yok darlanacağım.
Abi isminiz neydi?
He?
İsminiz?
Benim ismim Muzaffer.
Muzaffer abi, benim de Metin bak. Muzaffer abi bu tosun 280 kilo.
Metin kaç kilo
Bak
Yok yok.
olursa olsun
Şimdi o
eder
fiyatını
tosun.
bak.
diyeceksin ona sen.
Eder bak eder 180 lira. Ben size istedim 165 lira abi. Yani mantıklı olalım bak, değil mi Mustafa abi, doğru mu?
Ben bir rakam diyeyim.
Şu anda meşgulüm.
Uyar mısınız?
Biraz 5 dakika sonra.
Söyle abi.
Ha bu alır almaz bilmem.
Abi tabii.
Sen şimdi olacağını de bakayım.
Salla öyle bakalım.
Salla, salla, salla.
Kolları
Az dur az dur ya, ben de kafam
Olacağını de bakayım, olacağını.
salla.
Haydi.
kendi kafamdan bir şey yap.
Pazarlığı yapacak fiyata gel.
Ay 2500 lira almayayım abi.
2500'ü bırak.
Yok yok öyle bırak, öyle olmaz.
Abi
Sen bir kere 160 de.
Abi yok abi, bu diyecek
Öyle olmaz.
160 de.
ki ben diyeyim, bu fiyat verecek abi.
Çık
ben sana bir şey diyeyim mi?
Kurban
bakayım baba.
Kısa ve öz.
Sen.
150 olayım bu hayvan.
olmaz Mustafa abi ya. Gözün kaç alıyorsun kilosunu Mustafa
Ya
Yok ben
abi?
ben şimdi
Öde çek elini çek
Az dur, bırakma hemen.
o
anam, sorun yok
bırakma.
parayı veremeyeceğim ben.
abi.
Hemen niye bırakıyorsun?
Yok. O para
Neyi vermişsin?
Bak Müslüman ne fazla
Neyi vermeyeceksin?
veremem ben, veremem.
bu adamla kabr rahatsızım. Bu zaten gitti gidiyor.
He.
Haydi.
Yok yok, ikisi de sağlam.
Onun için
Benden sağlamlar onlar.
Şş, bana bak.
150'ye ver de pazarlık bitsin. Hiç sıkıntı yaşamayın.
Metin.
Ya ha burada laf söylemişler, ben bir şey demiyorum daha.
Mustafa abi buyur.
Metin abi dedi.
Ama bu, bak Muzaffer abi bu kaç kilo bak Allah
Yok yok ben o lafa bir şey demiyorum.
Kaç kilo gelirse
aşkına.
Ya biraz daha kilosunu mesela ben bir görüyorum onu, ben biliyorum.
gelsin. Geldi 200 kilo, Allah Allah. Ne yapacaksın kaç kilo?
Geçen sene...
Haydi.
Abi size 160 lira olur bu.
Haydi gör. La bırak
Yok yok olmaz.
Yok
160'ı.
Ha,
Metin.
160 lira ya.
sen bunu 150 liraya bize ver.
Metin.
Benim elim hayırlıdır onun adı.
Abi az olur gerçekten az
O zaman
Hacı baba.
olur.
yok ya.
Az dur da.
1 lira dersen bana ver, vermem.
Az olur abi.
Böyle
Veririm ben cebimden.
Verme ne yapayım abi ya.
o sen bilirsin anladın.
Allah Allah.
Nasip de varsa olur.
Dur.
Vermem ya.
Yoksa bir şey
Yok
Vermem dedim, vermem anladım.
yok abi.
alışveriş inat yapmayın da bunu 150
Yok yok
Metin.
olsun ayrı.
Dedik ağzımızdan çıktı bunların ikimizin.
vermem ya. Bak adam bir laf dedi anladım.
Ama abi ya az olur.
Et zarar. Ne yapayım ben?
Abi zarar etmek ister misin?
Et zarar 150 lira.
Ben anlamam.
Abi bak az önce yok öyle değil.
Gör ayarını. Gör. Sus.
Bak
Metin.
Yok yok sallama beni şimdi ben.
öyle değil bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir de beni bir dinle abi.
Fazla sallama beni, ellerim ağrıyor benim anladım.
Bir de beni dinle abi.
Dinle büyük olarak.
Tam yakaladınız onu adam.
Muzaffer abi.
<laughs>
Muzaffer abi bak. Hiç ne şiş yansın ne kebap derler de. 155 lira abi hayırlı olsun.
Yok olmaz. 1 lira vermem.
Bak o da size olur abi bak.
1 lira daha vermem.
O da size olur.
Ortaklarımla öyle konuşmuşum, o parasından beraber o şekilde.
Abi
Tamam gör ayrını.
Hadi.
bak gerçekten bak.
Metin bırak da daha konuşma tamam. Sus tamam. Gör ayrını hadi.
Kaça verdik?
150 lira.
150 liraya hayırlı olsun dedik.
Dümdüz.
150.
Beni kandırdılar değil mi?
Evet. Kandıma diyorsun. Vur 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 işareti. Git yatı kabak yatını yürü. Hadi. Allah hayırlı olsun. Yozgat'ın yesi, Kayseri'nin kesi. Hadi.
Ama bu da siyah hiç belli olmadı ha.
Yok yok kilosunu diyorsun.
Benim
Ben onu kaç sene takayım sana zannediyorum. Soruna bakayım.
gönderir onlar değil mi?
Bilirim, bilirim, haberim var.
Sen bana bakayım fotoğrafını.
YK miydi?
Bayburt Gökçedere'den Özcan Şeker. Geçen yılki şeylere göre hemen hemen aynı. Yem fiyatları, rayışları biraz yükseldiği anda ette kurban şeyinde bir değişiklik yok. Yani memnun değiliz işin gerçeği. İç açıcı değil. Yer 22 hayvandan geldik.
Kaç hayvanla geldiniz?
Geçen yıl yeri biz 10'a kiralarken bu sene 21'e kiraladık. Mazot aynı. Geçen yıl 10 liraya geldiğimiz araba bu sene 15'e geldi. Yem fiyatları fahiş şeyde, düzeyde. Ne bileyim artık. Allah yardımcımız olsun. Siz soracaksınız, şimdi ben de cevaplayacağım artık.
20 hayvanla mı geldiniz?
22 hayvanla.
22 hayvan. Şu ana kadar kaç tane satıldı?
9 tane sattım. Ama mecburiyetten yani dediğimiz iç açıcı şekilde de satamadık.
Bayburt'un Gökçedere köyünden Necmi Baydan.
Kaç hayvanla geldiniz?
17.
17. Kaç tane satıldı?
12.
12. Peki yer olarak memnun musunuz?
Memnun değiliz. Hayır.
Ne gibi sorunlar var burada?
Sorunlarımız diyelim ki affedersin tuvalet sorunu var. Bu başta sorun. Başka da işte ne bileyim biraz sıkışıklık var. Yağmur yağsa ne olacak bizim halimiz? Aha yattığımız yer. Yağmur yağsa tamam ocak battı, sabaha kadar uykusuz kalacaksan. Başka bir diyecek değil.
Burada Kurban Bayramı bitene kadar, hayvanlar gidene kadar bekleyeceğiz diyorsun.
Evet. Evet. Yapacak bir şey yok, evet. Evet. Vallahi hemen hemen de işte malına kilosuna göre diyelim kasap parasına, kasap da kaç lira şu anda?
En fazla olan,
600 lira. 600 liradan alıyorlar ne bileyim.
Davut Karahan, Erzincan'dan geldim. 35 hayvan getirdim. Sattık, 15 tanesini falan sattık. Fiyatlar güzeller. Canlı kilo 300 milyon, 290 milyon. İşte et 600 lira, 550 lira. O bantta satıyoruz hayvanları. Güzel. Yarı ettik hayvanımızı. Satışlarımız güzel.
şu an en pahalı satılan hayvan hangisi?
En pahalı benim sattığım hayvan 210 liraya bir hayvan sattım.
Kaç kilo ağırlığındaydı?
Kaç kilo ağırlığında tahminime canlı kilo 750 kilo.
750 kilo.
Evet, 750 kilo bandında. Sattık işte, birkaç tane hayvanımız kaldı. Onları da satacağız inşallah, güzel.
Peki
Geçen seneden bu sene daha güzel piyasa. Biraz hayvan pazarında hayvan az.
piyasa daha.
Yarı yarıya çadır kuruldu. Satışlar güzel, inşallah daha güzel olacak.
Yani vatandaşlar ilgili mi bu sene kurbana?
Bu sene daha ilgililer. Biraz daha erken aldılar. Daha bayrama 10 gün var, hayvanları yarı ettik. Geçen sene bu zamanları satamamıştık. Bu sene daha güzel satışlar.
Peki bu çadır yerleriyle ilgili var mı bir sorunlar söylemek istediğiniz?
Hiçbir sorunumuz yok. Çadır yerleri belediye verdi yerlerimizi.
Memnun musunuz?
Su çekti. Güzel, sıkıntı yok. Belediye memnunuz yani. Zabıtalar buradalar. Güvenlik var. Sıkıntı yok.
Yer yok, yer. Yer neresinden memnunsun? Sokak arasında gezecek yer yok.
Yok yok.
Memnuniyet neresinde bunun?
Her şey güzel. O sokak aralarında o kadar olur. O kadar olur. Ne yapacak daha koç yani adam sana 10 günlük bir yer verdi bize. Güzel, problem yok şu an. Benim yerim hepsinden güzel yani. Diğerleri de <laughs> bununki biraz ağır.
Diğerleri de orada şikayet ediyor.
<laughs> Aynen, aynen.
Evet.
Bayrama kadar buradayız. Bayram zaten satılan satılır, kalan kalır. Bayram günü herkes gider. Burada kimse daha kalmaz. Bayram gününe kadar buradayız.
Peki.
Erzurum Aşkale'den geldim.
Kaç hayvanla geldiniz?
Ben de 25 hayvanla geldim. Sattım. 20 tane sattım. 5 tane kaldı.
Ne kadar bandında fiyatlar? Kaça sattınız en yüksek olarak?
Fiyat bandımızı hayvanları görmediğiniz için kilo bazında değerlendirmemiz olmaz. Şöyle diyelim, et kilo 600 bin lira. O değerlendirmeler içerisinde sattık.
Peki buradaki çadır yerleriyle ilgili neler söylersiniz?
Çadır yerleriyle ilgili şimdi Davut Bey'in yeri güzel, kenar yeri de temiz ama bizim kameraman arkadaş da alırsa çadır aralarında gezecek yerimiz yoktur. Önceden ortadan sokak verirdiler. Şimdi sokak da vermediler. Yıkanacak, banyo yapacak yerlerimizi yanın başımıza koyardılar. Şimdi onu da koymadılar. Ta bir kilometre aşağıda. Yerler geçen yıl 10 bin liraydı. Bu sene 21 bin lira. Ya belediye bu sene hiç bizden ilgilenmiyor. Geçen seneye nazaran aynı diyelim. Geçen sene 500-550 liraydı. Bu sene 600 lira. Yani fiyat oranlarımız aynı. İnsanların da kesim gücü var, kesiyorlar. Yani hemen hemen herkes de bitirmek üzere.
Yani bayram gelmeden geçen sene daha kaldı demiştiniz.
Aynen, evet.
Şimdi bayrama kalan süre zarfında daha da azaldı yani hayvan.
Tabii ki, tabii ki daha 8 gün var, 9 gün var. Şu an herkes hemen hemen %50, %60 satmış durumda.
Sizi tanıyalım.
Ağrılıyım. İsmim Nesim Deniz. Yıllardır buraya kurbanlık getiriyoruz. Daha önce kesimle ilgili çalışmalarımız vardı. Yani kesimlik hayvan getiriyorduk. Son bir 10 senedir böyle maalesef çadır işine girdik. Fakat çok da memnun değiliz açıkçası.
Neden?
Yani Türkiye'nin hiçbir yerinde bu rezalet yok. Biz Trabzon Belediyesi'ndeki yetkili arkadaşlarla da görüştük. Yani hayvanın sağlığıyla ilgili gelip gidiyorlar, formalite icabı. Yani öncelikle insanlarımızın sağlığı söz konusudur. Yani böyle bir ortamda yürüyecek, vatandaşın yürüyebileceği yer yok. Yani onun hesabını yapmıyorlar. İnsanlarımızın sağlığını düşünmeden gelip işte vatandaşa bayağı bir zorluk çıkarıyorlar. Yok işte raporu nasıl aldınız? Rapor uygun mudur değil midir? Yani bu tür bahanelerle vatandaşlarımızı rahatsız ediyorlar. Yani bu da gerçekten çok üzücü, üzüntü veren şeyler yani.
Peki kurbanlıklara gelirsek diyelim.
Evet.
Siz kaç hayvanla geldiniz? Şu ana kadar kaç tane?
Ben daha önce yaklaşık 200 hayvanla geliyordum. Ben bu sene 40 hayvanla geldim.
Yani gelmemizin sebebi belli bir malzememiz var. Eş dost var. Yıllardır ticaret yaptığımız eş dostun ısrarı üzerine geldik. Yani getirdiğimiz 40 hayvanı da eşe dosta dağıtmak niyetiyle geldik. Yoksa burada Trabzon'daki ortam hiçbir zaman uygun değildi. Uygun da görmüyoruz ama eş dosta verdiğimiz sözden dolayı geldik. Maalesef bu arkadaşlarımızın işini görüp gideceğiz nasip olursa.
Peki 40 hayvandan kaç tanesi satıldı şu ana kadar?
Ben bu gece geldim. Geçen sene abilerimize bir hayvan vermiştik. Memnun kaldıklarından dolayı tekrar bizi takip ederek geldiler. İşte onlara bir tane verdik. İki tane de gene daha önce ticaret yaptığımız arkadaşlara verdik. Yani öyle bekliyoruz. Vereceğimiz insanların sayısı belli. Yani 40 hayvanı 40 tane burada daha önce ticaret yaptığımız dostumuza verip gideceğiz inşallah.
İsmim Metin Dursun. Bayburt'tan hayvanlarım gelir. Kendim Bayburt'tum. Artı burada Trabzon'da Aydınlık Evler'de oturuyorum.
Peki kaç hayvanla geldiniz?
37 hayvanım var.
Kaçı satıldı şu ana kadar?
Şu ana kadar 21-22 tane. Geçen sene orana göre daha fazla yani. Bu sene daha güzel yani.
Peki çadır alanlarıyla ilgili bir şeyler aktarabilir
Çadır şöyle, biraz da çadır sayısı az olduğundan yani geçen sene yanılmıyorsam 150'nin üzerindeydi. Bu sene 100 tane var burada.
Yani fazla olduğunu daha bir hayvanlar kaldı geçen sene. Bu sene daha bir...
Aynen dediğin gibi. Geçen sene de biraz daha biraz hastalık olayı vardı ya. Biraz ondan yani kaldı yani hayvan.
Peki çadır yerleriyle ilgili neler söylersiniz? Memnun musunuz durumundan?
Valla çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Yol yok, insanlar yürüsün. Yani bir yaya yolu düşünün. Yani o bile yoktur yani. Bir metrede kim gelir? Çadırlar birbirine girmiş. Örneğin kamyonda mal gelecek. Dışarıda yolun üzerinde indiriyoruz. Buraya kadar çekiyoruz. Hayvan ipini kopup elden kaçıp gidiyor sağa sola. Yani çok büyük gerçekten bir işkence var burada yani.
Peki bir de şey soracağım. Ağırlığı en fazla olan hayvan var mıydı? Yani sattığınız veya şu anda burada olan.
Evet var.
Kaçtı?
780 var.
780.
780.
Satıldı mı, duruyor mu?
Duruyor.
Duruyor. Ne kadara
Fotoğraf çekilmek için getirdim onu.
Fotoğraf çekimi. Onu satmayacak mısınız?
<laughs> Satacağım pazarın sonunda.
Pazarın sonunda.
Aynen öyle.
Ne kadara satmayı düşünüyorsunuz onu?
Onu 260-250'ye verebilirim yani.
Peki. 61 saat.
Bu hayvanı satmaya getirdik.
Evet.
Ben 50 senedir de buraya gelirim yani. Allah yedim bereket versin. Trabzonlar malımızı alırlar. Biz de mağdur etmezler. Bugün de geldik işte 20 tane getirmiştik. Sattık. 13 tane kaldı. Ya inşallah onları da satarız.
İnşallah.
Trabzon, buranın esnafıyım, kasap esnafıyım. Değirmendere'de dükkanım var. Elazığ'dan mal getiririz her sene.
Kaç mal geldi bu sene?
Bu sene 36 tane aldık. Bu pazar çok dar. Ara sokakları berbat bir şekilde. Yani pazarımız yetersiz. Yıllardan beri bunu her pazar kurulduğu zaman Vali Bey'e bile söylemiştim ki yani bu Trabzon'un bir kamburudur. Her yıl olduğu gibi sürekli buraya pazar yeri kurulacak. Rize'de katlı adam hayvan pazarı yapmış. Bizim burada böyle bir yeri yok. Seneye nereye koyacaklar o da belli değil. Kum deposunu getirdiler buraya kadar. Yani 100 çadır buraya sığdırmaya çalıştılar ama Arife günü bu mal nereden yüklenecek arabalara onu hala aklımız almıyor yani. Burada Arife günü korkunç bir curcuna olacak. Çünkü yükleme yeri sadece o koskocaman pazarın şu burası işte. Buradan aşağı getirecek en baştan kamyon. Herkes buraya yığıldığı zaman burada izdiham olacak. Yani bizim talebimiz, isteğimiz belediyeden bize kalıcı bir pazar yeri yapmaları. Onun da yapacaklarını zannetmiyorum yani. Şu ana kadar 15 tane, 26 tane sattım.
26 tane sattınız.
Evet.
Geçen seneye oranla bu sene satışlar
Bu sene daha güzel. Eskisi kadar da pahalı değil yani. Bu sene makul fiyatlar.
ilgi nasıl vatandaştan? Alım var yani.
Var. Alım var. Yani malın yeteceğini de zannetmiyorum. Burada kalırsa işte yaşlı sığırlar, danalar kalır. Tosun çok azınlıkta.
Peki
Onun için yani mal satılacak.
Geliyoruz. Yaklaşık 15 yıldır bu pazardayız. Her yıl düzenli olarak geliyoruz hayvanlarımızı satmak için. Bu yıl da buradayız. Bu yıl diğer yıllara nazaran daha kötü satışlarımız. Geçen yılla aynı hemen hemen. Fark eden bir şey yok. Alan da memnun değil, satan da. Kasap fiyatına veriyoruz yani. Kazancımız pek fazla yok. Maliyeti karşılamıyor.
Peki burada kaç hayvanla geldiniz bu pazara?
Buraya 15 hayvanla geldik. Şu anda 5 tane satmışız.
5 sattınız.
Geçen yıllarda geldiğimizde 4. 5. gün hayvanımızı bitirirken bu yıl artık müşterilerimiz de gelmiyor. Yani alan da memnun değil, satan da memnun değil.
Peki pazarda sizin en ağır hayvanınız kaç kilo ve ne kadar?
Evet, kral dediğimiz hayvan 850 kilogram ağırlığında canlı olarak
850. Satıldı mı?
satıldı.
Kaça satıldı?
240 bin liraya satıldı.
240.
Evet. Yani daha fazla umuyorduk ama 240 bin liraya verebildik.
Peki, teşekkür.
İsmim Tayfur Pınar. Bayburt'tan geliyorum.
Getirdim, 15-20 tane getirdim. Yani bu Trabzon'da kurban satışı bitmiştir. Boşuna kendimizi zorluyoruz.
Neden?
Nedeni şöyle, hep hisselere, kasaplar hisse kesiyor, oralara kaydılar. Bize kalanlar da biraz cimrileri kaldı, zorlanıyoruz. İkincisi, 2 yıl önce şu 7'ye 10 bir yer 2800 liraydı. Geçen yıl 10 bin lira yapıldı. Bu sene 21 bin lira yapıldı. Bu katlamaları hayvana da diyelim ki %200 katlamış. Ya %10 da hayvana yardımcı olsunlar. Ve saat çizdiler burada. Şurada hayvanını indirdim mi adam ta öbür başa var sürüklenerek gidiyor. Her yıl ortadan cadde çiziliyordu yol. Herkes rahatlıkla çalışabiliyordu. Bu sene baştan salma koskoca Trabzon'da bu köylüye, çiftçiye bir yardımcı olarak bir yer açamadılar mı da bu kadar çileyi verdiler. Bayram günü şurada çok kavga olur. O arabalar nereden girip çıkacak, hayvanlarını nereden yükleyecekler? Hayvan satışlarına gelince et kesimleri diyelim 485'e dayanmış. Yani çok farklı bir az bir fark var. 550-600 arası satılıyor ama bu da 83 bin lira 3 parsel yeri ettiğinin bu emeklerin, bu çilelerin karşılığını, bu masrafların karşılığını ya kazanır ya kazanmaz. Biz sade boşa çalışıyoruz.